Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir karne vlog çekeceğiz. Şimdi bu şekildeyim. Hazırlanacağım, saçımı yapacağım, makyajımı yapacağım. Ondan sonrasında bir de kahvaltımı yapacağım. Okula gideceğim. Şimdi hazırlanıp geliyorum. Sen git o kadar tripod al. Kaldığın yer yine masanın şu tutturulma yeri olsun yani. Olacak iş değil. Neyse aşklar. Ben <laughs> aşkolar. Garip oldu birazcık. Neyse. Şimdi ben hazırım. Şu şekilde göstereyim kombinimi. Evet böyle. Mavi bir kot şort tercih ettim. Siyah bir üst tercih ettim. Bir sürü takı taktım. Bunları tabii ki annemden. Ay, çok şaşırdınız değil mi? Böyle şeyler taktım. Bir sürü bir sürü. Bir sürü bir sürü takı almak istiyorum. Bir sürü bir sürü. <laughs> Şu zaten hiçbir zaman çıkarmadığım kolyemdi. Şunu da annem güzel duracağını düşündüğü için verdi. Bu ikisi birbirine bir şey. İkisi bir kolye zaten. Bunu doluyorsunuz. Anladınız? O şekilde böyle oldu. Şu anda kombinim aslında tamamlandı. Çıkacağım ama güneş gözlüğümü taksam mı diye bir düşünüyorum. Annem olsa kesin tak derdi. Ama güzel olur mu? Deneyelim. Ya bence güzel oldu. My mother is proud of me şu anda. Ben de gurur duyuyor annem şu anda. Uf, bir şey oldu. Şey geldi. I love you mom. <laughs> Annem burada olmadığı için matcha içemiyorum. So sad. So sad. Sürekli aklımda bu diyalog var. Geçen videoda da aynısını yapmışım. Bu so sad, so sad olayını. Neyse, aklımda sürekli bu var. Bence gözlük okey oldu. Benim bu arada normalde dereceli gözlük kullanıyorum ben. Bu da dereceli. Ama bunun sanırım derecesini daha önce mi almıştık yoksa? Ay yok yok, tamam. Dereceleri aynı. Çünkü bir öncekinde ben bir ara şeffaf gözlük kullanıyordum. İlk vlogumda sanırım aynen. Şeffaf gözlüğüm vardı. Şeffaf gözlükten buna geçtim. Çerçeve olarak değişti. Derecem aynıymış ama astigmatım ilerlemiş. Bulanıklık. O ışıklara karşı şey. O ilerlemişti. Sadece o yükseldiği için şu anda bu gözlükle de çok rahat ve net bir şekilde görebiliyorum. Bir sıkıntı yaratmadı. Hello. Ah, Broski yazdı. Ben Broski'yi aradım. Broski kim var? <laughs> Duru. Daha demin açmadı. I feel nervous hissettim. Yani gerçekten bir şey oldum, tedirgin oldum. Ama sıkıntı yokmuş. Şimdi yazdı. Hemen dönelim mesajına. Bu şekilde. Hazırım. Gözlüğümü takacağım ama çıkmadan önce takacağım. Şu anda etraf karanlık görmek istemedim. Oraya varınca da artık değiştiririm gözlüğümü. O şekilde.
Hello. Biz Broski ile buluştuk. Broski merhaba de.
Ben Broski olarak sabah sabah ağladım.
Evet, sinir krizi geçirmiş evde bademle.
Orospu badem.
<laughs> Bu şekilde biz şimdi okula geldik. Karnelerimizi alacağız. Biz ne alacağımızı biliyoruz ama siz bilmiyorsunuz.
Bir bakabilir miyim kendime?
Sadece bugün çok ikonik 05'te fotoğraflar çekmeliyiz. Karnelerimizi aldıktan sonra ikonik fotoğraflar istiyorum.
Okey.
Bu şekilde karnelerimizi falan alacağız. Sonra da ne yapacağımıza daha karar vermedik. Şimdi videomuzun akışını My Broski belirleyecek. My Broski, sana çok önemli bir soru soruyorum.
Sor canım.
Ben bugün böyle bir şeyler istiyorum. Bak takılarımı taktım, görüyorsun. Böyle daha şıkır şıkırdım takılar istiyorum ve bunlar nerede varmış biliyor musun? Çarşıda.
Bu sıcakta böyle beni bunu koyar mısın bilmiyorum ama domaltın gitmem.
O zaman gitmiyor muyuz çarşıya?
Abi çarşı şu an ölüm sıcağıdır. Söyleyeyim sana o sıcakta da. Abi kafeye gidelim diyorum.
Hangi kafe? Ne istiyorsun kafede?
Biraz elit. Ben buradayım yani.
Tamam o zaman buradaki Starbucks'a gidelim. Vlogumuza şimdi İnas da katıldı. İnas anlat.
Merhabalar. Kanalına abone olmayı unutmayın Defne'nin.
Düşüncelerini anlat.
Ama çok ciddiyim. Ablam beni çağırdı. Bana dedi ki Defne'nin YouTube hesabını gruba atmışlar. İnat değil mi? Bu inat değil mi? Betül kardeş değil mi? Öyle.
Yeni hesabımın linkini at.
Kanka ya burada çekmeyeyim, utanıyorum.
Kanka neyden utanıyorsun?
<laughs>
Girmeyeceğim ben buna. Allah Allah.
Hadi.
Ya sus.
Defne hadi.
Duru. Senin yüzünden şey yapamadım. Bağırdım, millet bize baktı. Evet arkadaşlar, şimdi karnemizi aldık. Hem takdir hem de onur aldık. Projeye falan katıldığım için çok mutluyum. İnas da öyle oldu. İnas kendini göster.
Ben de.
Çevir kamerayı.
Benim de burada.
İnas benimle defter yarışına girdi. Benim defterimde not kağıdı bile var.
Evet.
İnas'ta yok.
Evet. Kıskandı.
<laughs> Bir de bana vermemek için orada bir yarışa girdi. Hadi bana verdileri kapıldı.
Ya hoca bana bakarak verdi, Defne aldı. Ben Defne'nin elinden çektim.
Bana bakıyordu.
Öyle.
Onunkinde yok not kağıdı böyle. Evet aşkolar, şimdi aldık belgelerimizi. Onur ve takdir aldık. Takdir takdir.
Bugün çok güzel olmamış mıyım?
Müko. Hepimiz çok güzel olmuşuz. Şimdi de Otto'ya gidiyoruz. Benim favori hamburgercim. Kızlara orayı deneteceğim. Şimdi önce bir şeyler söyleriz, içecek. Sonrasında yemeğe bakarız, değil mi?
Kahve var değil mi?
Kahve yok kanka.
Soğuk su içeceğim.
<laughs> Ben Cola Zero istiyorum. Öğrenci Post Mix Cola Zero.
Aa, kola olur evet soğuk.
<laughs> Geldik. Geldik. Kızlar.
Ya.
Evet. Kızlar yemek yemeyeceklerini söylediler. Bu yüzden Otto'dan kalktık. Bir tık utandık ama adam çok tatlıydı. O yüzden kalktık şimdi.
Yok yani utanması.
Şimdi <laughs> ne utanması ya? Şimdi kafe arıyoruz. Her yer kafe dolu.
Evet ama biz bilmiyoruz.
Biz bulamıyoruz. Biz bulamıyoruz. Böyle bir sıkıntı var. İşte böyle. Şimdi dolaşıyoruz. İnas'a bomba dedikodularımız var. Onun tepkisini çekeceğim.
Evet Allah'ım söylemiyorlar.
Kırdım.
Kırdım.
Hiç kırmadım bir
Kırdım. Kırdım kanka. Defne ne yaptı?
Al kırdım kırdım.
Ya kırıldı.
Bir dakika, şuradan tut, telefon tut. Ben şunu yapıyorum.
Tamam, benim tripodum kırıldı arkadaşlar. Artık böyle devam. Evet, anlattım.
Şimdi ilk ben kendi yaptığım için anlatıyorum.
Tamam, evet anlat.
Ne yapacağım sadece? Bizim paramızı ödediler. Çok şükür, bir an ben ödeyeceğim sandım yani. Bunu biz kaplıyoruz zaten. 10 kişi olduğumuz için. Sonra orayı sesli koyar mısın lütfen?
Biz şimdi Starbucks'tayız. Bu şekilde full dedikodu yapıyoruz ama fazla şeyi çekemedim. Çünkü dedikodu yaparken size kısa bir kısmını gösterdim ama başta girdiğimiz an falan çekemedim. Çünkü böyle hararete girdik, bir anda içeceklerimizi aldık falan. Şimdi bu şekilde oturduk, dedikodumuzu yapıyoruz. Öyle size haberdar ederim durumdan. Şimdi Starbucks'tan kalktık. Ay düşüyordum. <laughs> Otobüse bineceğiz. Pozcu'ya gideceğiz.
Yürümeyecek mi?
Pozcu'da <laughs> çok sıcak.
<laughs> Nasıl yürüyeceğiz?
Hayır yürümeyeceğiz, çok sıcak.
Kanka saçmalama.
Neyse, Duru her şeyi çok ciddiye alıyor. <laughs> Asabi biraz.
Şu an sinirlendim arkadaşlar.
Sıcak vuruyordur ya.
Yoksa gergin bir kız mıyım Defne ben? Hayır.
Hiç.
Hiç.
<laughs> Elim ayağım titriyor.
Sıfır. Hep güler yüzlüyüm.
<laughs> Şimdi fotoğrafı geliyor.
<laughs> Aa, tatlı.
İşte bu şekilde şimdi gidiyoruz. Pozda görüşürüz. Şimdi gidiyoruz, otobüsteyiz. Duru şurada bir yerde oturuyor. Önde oturuyor. Biz saatte biz buradayız. Şimdi gidiyoruz. Şimdi foruma geldik. Forumda dolaşacağız. Burger King'deyiz. Yemek yiyeceğiz bu şekilde.
Planı falan fenalaştı.
Biz şimdi yemeğimizi yiyoruz.
Ondan sonra yukarı çıkarttım onu.
Çok iyi.
Merhaba arkadaşlar.
Menü aldık. Böyle yiyoruz.
Çok çirkin çıktım.
Ben de salak gibi çıkıyorum da yapacak hiçbir şey yok.
Ya yemek yiyoruz tatlı.
Evet Defne, vloguna devam et. Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün forumdayız. Yemeğimizi yedik. Şimdi ellerimizi yıkamaya gidiyoruz. Biz Turkcell'deyiz şimdi. Yunus'un işlerini halletmesini bekliyoruz. Böyle. Şimdi bu şekildeyiz. Yemeklerimizi falan yedik. Her şeyimizi hallettik. Gayet memnunuz. Şimdi artık sıkıldık. Gezecek bir yer bulamadık ki forumda gezmedik. Hava sıcak, sadece yemeğimizi falan yedik. Şimdi Durugil'e gidiyorum. Çünkü Durugil'in evi benim evim demektir. <laughs> O yüzden Durugil'e gidiyorum. Evinde kuduracağız birazcık daha. Videonun kapanışını çekmeyi unutmuşum çok doğal olarak. O gün birazcık böyle atraksiyonlu geçmişti. Biz daha sonrasında Duru'nun evine gittik ama orada fazla durmadık. Sonrasında kafeye gittik. Kafeden sonra da ikimiz de evlerimize dağıldık. Bu yüzden zaten ekstra bir şey yapmaya gerek duymadım. Normalde vlogu yarım bırakıp editlememeyi düşünüyordum ama şimdi editleyince tatlı bir vlog olduğunu gördüm. Bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz videoma like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.
Excuse me.